Merhaba arkadaşlar. Bugün günlük hayatımızda Arapça kısmında Fis sinema konusunu işleyeceğiz. Burada kısa kısa üç bu şekilde diyalog verilmiş. Birincisi olan fis sinema ile başlayalım. Ben iki kez okuyacağım öncelikle. Eyyü eflamin turadu hazel yevm? İndena erbatu eflamin ecnebiyyetun ve selâsetu eflamin Türkiye. Eyye filmin taktarihine li? Ensahuke bi film Superstar lil Necm el-Hindi Amir Khan. İzen uridu en eşteri tezkireteyni. İkinci kez okuyalım. Eyyü eflamin turadu hazel yevm? İndena erbatu eflamin ecnebiyyetun ve selâsetu eflamin Türkiye. Eyye filmin taktarihine li? Ensahuke bi film Superstar للنجم الهندي آمير خان. إذن أريد أن أشتري تذكرتين. Şimdi arkadaşlar fi sinema, e, sinemada e, diyaloğu Ezzebun ve Bayatut Tezakir arasında geçiyor. Ezzebun nedir arkadaşlar? Müşteri. Bayatut Tezakir de bilet satıcısı. Bakalım e, Eyyu eflamin turadu hazel yevm. Eflam arkadaşlar film, cemuhu eflam. E, düzensiz çoğul fark ettiğiniz üzere. Bakalım. Filmin cemuhu eflam. Şöyle düzeltelim. E, turadu e, arada yaridu arkadaşlar sunmak demektir ya da işte göstermek demektir. E, arz etmek anlamında da kullanılır. Zaten art dediğimiz aslında aynı kök. E, Türkçe'ye gelen arz buradan geliyor. Burada ne yapılmış? Turadu. E, muzarisi gelmiş. Hazel yevm. E, bugün hangi filmler gösteriliyor? Bugün hangi filmler gösteriliyor? İndena erbatu eflamin ecnebiyetun. İndena sahiplik ifade ediyordu. Bizim erbatu eflamin, erbatu eflamin nedir? Dört filmimiz var. Nasıl film? Ecnebiye. Dört yabancı film. Ve selasetu eflamin Türkiye. Ve üç tane de Türk filmi ya da yerli film var. Eyye filmin takterihine li iktaraha yakterihu. Arkadaşlar nedir? Önermek demek.
İkteraha. İkteraha. Yaktarihu. Bana hangi filmi önerirsiniz? Ensahuke arkadaşlar, nasaha yensahu tavsiye etmek demek, nasihat etmek demek. Zaten e, kelimenin e, kökünden aslında anlayabiliyoruz. Nasaha yensahu. Yensahu. Evet arkadaşlar. E, Ensahuke bir film, e, Süperstar. E, ne diyor? Ben sana e, Süperstar filmini tavsiye ederim. Nasıl? E, Linnecm el Hindi, e, Amir Han, e, Amir Han'ın işte e, Süperstar filmini tavsiye ederim. İzen uridu en eşteri tezkirateyni. O halde iki bilet satın almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar eşteri neydi? İştera, iştera, yeşteri. Evet, iştera, yeşteri satın almak. E, tezkirateyni arkadaşlar, e, tezkiratun cemuhu nedir? Burada verilmişti. Tezakir. Tezakir arkadaşlar e, nedir? Cemut teksirdir. Düzensiz çoğuldur. E, kelimeyi müennes gördüm diye müennes e, düzenli çoğul şeklinde yapamadım gördüğünüz gibi. E, bu kısım böyle. Şimdi ikinci diyalogumuza geçelim. Bu nerede? Fil makha, kafede arkadaşlar. Burayı da okuyalım. Ehlen ve sehlen. Eyye hidme? Uridu en eşrebe kahve. Bil halib em sade? Sade lev semaht. Bi sukkerin em bidun sukker? Bi sukkerin lev tekerremt. Sukker ziyade em vasat? Vasat min fadlik. Ercu en la teteahhari. Fe ene müsta'ciletun. Tahta emrik. Len eteahhar ebeden. Len eteahhara ebeden. Bir kez daha okuyalım. Fil makha. Ehlen ve sehlen. Eyye hidmetin? Uridu en eşrebe kahve. Bil halib em sade? Sade lev semaht. Bi sukkerin em bidun sukker? Bi sukkerin lev tekerremt. Sukker ziyade emil vasat? Vasat min fadlik. Ercu en la teteahhari fe ene mustaciletun. Tahta emrik. Len eteahhara ebeden.
Arkadaşlar bu kafede geçen diyalogda en-nadile ve ezzabune. Nadile arkadaşlar garson demek. Ezzabune nedir? Yine müşteri, ancak burada tayin merbutası var. E, müşterimiz bu kez e, bayan, yani müennes. Ehlen ve sehlen. Eyyü hidme. Arkadaşlar eyyü hidme, bunu bir e, kalıp olarak yine düşüneceğiz. E, nasıl yardımcı olabilirim anlamında kullanılıyor eyyü hidme. E, can I help you İngilizce'dekinin tam karşılığı diyebiliriz. E, bakalım. Uridu en eşraba kahve. Kahve içmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki diyalogda da benzeri vardı. Burada da farkındaysanız iki fiil bir cümle içerisinde kullanılıyor. Araya e, edatların gelmesiyle. E, çünkü bu ünitede e, bu edatları işleyeceğiz. O yüzden bu diyalog sizi aslında o edatlara hazırlıyor. Bakalım şimdi eşraba kahve dedik. Bilhalib em sade, sütlü mü sade mi? Sütlü ya da sade ya da yani sütlü mü sade mi ya da sütlü ya da sade, bu şekilde tercüme edebiliriz. Emin tam karşılığı odur aslında. Sade, lev samaht, lev samaht lütfen arkadaşlar. Bir sukkerin em bidun sukker, şekerli ya da şekersiz. E, bir sukker lev tekerremt, e, şekerli olsun lütfen. E, sukker ziyade vasat, e, şekerli mi, orta şekerli mi, bol şekerli mi ya da orta şekerli mi? Vasat min fazlik, min fadlik, orta şekerli. Ercu en la teteahhari. E, eteahhara yeteahharu. Geç kalmak arkadaşlar. Ete eteahhara yete ahharu. Affedersiniz. Yeteahharu. Tamamdır. Nedir arkadaşlar? Geç kalmak. Ee, ercu rica e, ya da bazen ne olabilir mesela? E, umuyorum, umarım ya da rica ediyorum. Her türlü e, tercüme edilir. E, fene mustacile. Arkadaşlar mustacil nedir? E, acelem var yani burada. E, acelem var anlamında. Tahta emrik e, nedir bu da? Baş üstüne. Bunun yerine me- mesela Ala ra'sik de diyebiliriz. Ala ra'sik de mesela e, baş, baş üstüne anlamında kullanılır. Len eteahhar ebeden. Ebeden arkadaşlar nedir? Kesinlik ifadesidir. Asla geç kalmayacağım anlamında kullanılmış burada. Devam ediyoruz. Bu da üçüncü diyalog. Ee, dediğim gibi çok kısa zaten diyaloglar. Ee, Memnu et-tavakkufi. Limaza tentaziru huna? Li'ahuze zavceti min huna. Lakin memnu vukuf es-seyyarat huna. Asif, lestu arif zalik. İkinci kez okuyalım. Limaza tentaziru huna? Li'ahuze zavceti min huna. Lakin memnu vukuf es-seyyarat huna. Asif, lestu arif zalik. Şimdi arkadaşlar burası neydi? Memnu et tavakkuf. Memnu nedir arkadaşlar? Mena'a, bir şey men etmek yani yasak olması. Memnu direkt yasak. Et tavakkuf. Tevakkafe yetevakkafu durmak arkadaşlar. Tevakkafe yetevakkafu. Evet. Evet. Tevakkafe yetevakkafu. Evet, durmak dedik. E, limaza tentaziru huna? Niçin burada bekliyorsun? İntazara yentaziru. İntazara İntezara yentaziru. Yentaziru. E, beklemek demek. Li'ahuze zevceti min huna. Eşimi buradan almak için. İçini burada ne verdi? E, fiilin başına gelen li verdi. Bunların hepsiyle ilgili konuşacağız. Bir sonraki konumuzda, e, bir sonraki videomuzda da e, o konuyu işleyeceğiz inşallah. Lakin memnu vukuf es-seyyarat huna. Ancak ama ya da burada arabaların durması yasak. Asif, üzgünüm, özür dilerim. Lestu arif zalik. Bunu bilmiyordum. E, arefe yarifu. Arefe Yarifu. Nedir arkadaşlar? Bilmek, e, bildi, biliyor şeklinde burayı da tercüme ediyoruz. E, burada değinmediğimiz başka bir şey var mı? He, e, şeyleri konuşmadık. Şurti el murur nedir arkadaşlar? Trafik polisi. Şurti tek başına polis demektir. Es-saiq da şoför demek arkadaşlar. Bu diyalogda şoför ve trafik polisi arasında geçiyordu. Şoför yerine sürücü kelimesini de kullanabiliriz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.